Şimdi Allah'ın kullarına zulmetme ihtimali yoktur. Bunu çok açık bir şekilde Kur'an bunu söyler. Allah'ın kullarına haksızlık etme ihtimali yoktur. Yani eğer ki bir toplum, şimdi helak nasıl bir şey? Helak bir kavmin, bir toplumun toptan böyle yok edilmesi Kur'an'ın kullanımında.
Evet.
Peki bunun için ne gerekiyor? Yani helak aslında sonuç. Helak sonuç.
Hı hı.
Peki bu sonucu hazırlayan sebepler neler? Nedenler neler diye baktığımızda Kur'an bunu çok açık bir şekilde söylüyor.
Hı hı.
Bir toplum azgınlık yapmadıkça, bir toplum inkarda ısrar etmedikçe, bir toplum kendine gelen elçileri yalanlayıp onlara zulmetmedikçe, bir toplum kendi içindeki inananlara baskı ve zulüm uygulamadıkça Allah asla o toplumu helak etmeyeceğini çok açık bir şekilde söylüyor.
Hı hı.
Yani onların helak edilmesinin nedeni helak edilmeyi hak etmeleri.
Evet.
Kendi elleriyle kazanmış oldukları ve yapmış oldukları şeyler nedeniyle helak ediliyorlar. Şimdi mesela bakın Nahl suresinin 36. ayetinde diyor ki andolsun ki biz her topluma Allah'a kulluk etmeleri ve tağuttan yani isyandan, azgınlıktan, zorbalıktan uzak durmaları için bir Resul gönderdik diyor.
Hı hı.
Bakın her topluma gönderdik Resul diyor. Yani uyarıcılar geliyor. Allah uyarıcı göndermeden asla bir toplumu o mesajdan sorumlu tutmuyor zaten. Bunu açık bir şekilde söylüyor. İsra suresi 15. ayette diyor ki kim doğruya ulaşırsa sadece kendi iyiliği için doğruya ulaşır. Kim de saparsa kendi ailene sapmış olur. Hiçbir günah yüklüsü başkasının günah yükünü yüklenmez. Biz bir elçi gönderinceye kadar kimseye azap ediciler değiliz der. Şimdi elçinin gelmesi ve o toplumun o elçiyi yalanlaması, yalanlamakla da kalmadan bir de aynı zamanda o elçiye zulmetmesi, elçiyle beraber inananlara zulmetmesi.
Hı hı.
Yani şimdi mesela Kur'an'a baktığımız zaman, Nebilerin, Resul'ün hayatlarına baktığımız zaman geldikleri toplumlarda ne kadar zorluklarla karşılaştıklarını görüyoruz. İşte Hazreti Şuayb'ı tehdit ediyorlar.
Evet.
Senin yani şu biraz bir ailen bir şeyin olmasa kafanı taşla ezeceğiz diyorlar mesela. Hı hı. Ya da mesela peygamberimize çektirdikleri zulüm. Hazreti Musa diyor ki ya benim Allah'ın elçisi olduğumu bilip durduğunuz halde bana niye zulmediyorsunuz diyor. Zulmediyorlar Hazreti Musa'ya.
Evet.
Yani toplumlar bunu yaşatıyor. Şimdi mesela yine diyor ki Kasas suresi 59. ayette senin Rabbin memleketleri, medeniyetleri ana merkezlerinde kendilerine ayetlerimizi okuyan bir Resul göndermedikçe helak etmez. Biz ülkeleri, medeniyetleri, halkları zulme sapmadıkları sürece helak etmeyiz. Bakın halklar zulme sapmadığı müddetçe Allah onu helak etmeyeceğini söylüyor.
Hı.
Yani mesela bir toplumun sadece kendi başına kimseye zulmetmeden, haksızlık etmeden inanmıyor olması onun helak edilme nedeni değildir. İnanmıyor, inanmamakla kalmıyor, bir de başkasının inanmasına da engel oluyor. Ya da başkası inandığı için ona zulmediyor, haksızlık ediyor, bozgunculuk çıkartıyor toplum içerisinde, fitne fesat çıkartıyor ve helak oluyor. Yine mesela En'am suresi 131. ayeti bakın. Diyor ki gerçek şu ki Rabbin gerçeklerden habersiz bir beldenin halkını haksız yere asla yok etmez. Ya o gerçekler geliyor onlara, o mesajlar geliyor. Onlar Allah'ın o açık mesajlarına, o elçilerin onlara getirdiği ilahi buyruklara rağmen o azınlıkta ısrar ediyorlar.
Hı hı.
Yani mesela Semud kavmiyle ilgili örnek var işte Kur'an-ı Kerim'de. Bu dişi deveyle sınanması onların. Onu bir mucize olarak gönderdik diyor. Ya bakın çok basit bir şey ya. Allah diyor ki şu devenin su içme hakkını koruyun. Orada aslında kendilerince Allah denemeye çalıştı. Hadi bakalım yapabilecek mi? Yani hadi yapabilecek mi? Tutup deveyi kesiyorlar. Ya hayvan içsin orada su işte. Yani azgınlık yaptıkları için, Allah'a isyan ettikleri için, zorbalık yaptıkları için Allah da mesela helak ediyor toplumu. Lut kavmi. Yani Hazreti Lut geliyor, o kavimdeki o çarpıklığı, o düzensizliği onlara söylüyor. O azgınlıktan dönmeleri için onları uyarıda bulunuyor.
Evet.
Onlar ne yapıyorlar? Hayır, sen bizim işimize karışma. Bunlar temizlik düşkün insanlar diyorlar mesela. Allah da ne yapıyor? Öyle mi, siz karşı mı geliyorsunuz diyor. Helak ediyor. Çünkü orada yani toptan bir sapkınlık söz konusu. Toptan bir helak durumu söz konusu. Hud suresi 117. ayet diyor ki Rabbin o memleketleri halkı ıslah ediciler oldukları halde asla yok etmez. Haksızlıkla yok etmez onları. Yani bir halk iyiliği isteyen, ıslah etmeye çalışan, bir şeyleri düzeltmeye çalışan bir halkken Allah onları azap edip ne yapacak? Niye azap etsin Allah onları? Asla bunun söz konusu olmadığını söylüyor. Tövbe suresi 115. ayette diyor ki Allah bir kavmi doğru yolu ilettikten sonra sakınıp korunacakları şeyleri açıkça bildirmedikçe onları yoldan çıkmış saymaz. Onları açıkça bildirmesi lazım. Allah her şeyi bilir diyor. Dolayısıyla bir toplumun helak edilmesi, yani toptan bir yok edilmesi gibi bir durumun ancak bir elçi gelmesi, o elçinin Allah'ın ayetlerini onlara hatırlatması, o mesajı onlara tebliğ etmesi ama o toplumun o elçiyi yalanlamakla kalmayıp hem elçiye hem de elçiyle beraber inananlara zulmetmesi, haksızlık etmesi, eziyet vermesi, inkarda ısrar etmesi, inadında ısrar etmesi nedeniyle helak edildiklerini açık bir şekilde söylüyor. Yani dedi ki Allah'ın kullarına zulmetme ihtimali yoktur. Mutlaka onlar kendi elleriyle hazırlamış oldukları şeyler nedeniyle böyle bir cezaya uğramışlardır. Helak sonuçtur. O sonucu hazırlayan nedenlerin neler olduğunu da bu ayetler bize açık bir şekilde ortaya koymaktadır.
Açıklıyor. Peki.